Evet arkadaşlar. Şimdi arka ayak yapacağız. Ben bir tanesini yaptım. Şimdi bir tanesini daha yapacağız beraber. İkişer tane olacak bunlardan. Başlayalım. Zincir çekerek başlıyorum ben. Çünkü halka yaptığımızda, sihirli halka yaptığımızda kadife ip kaymadığı için sıkıntı yaşıyoruz. 3 zincir çektim. 6 tane sık iğne ile zinciri dolduruyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. İkinci sıraya geçeceğiz. 6'yı 12'ye çıkaracağız. Yani her sık iğneye 2 tane batıyoruz. Evet, 12 sık iğnemiz oldu. Şimdi bir sık iğne bir arttır yapıyoruz. Bir sık iğne bir arttır. Bir sık iğne bir arttır. Arttırmak demek aynı sık iğnenin üstüne iki kere batmak demek. Bunu zaten biliyoruz artık. Bu sırayı böyle tamamlayacağız. Bir sık iğne bir arttır olarak. Evet. İşaretimizin olduğu yere geldik. Şimdi iki sık iğne bir arttır yapıyoruz. 1, 2 sık iğne bir arttır. 2, bir arttır. 1, 2, bir arttır. 1, 2, bir arttır.
Evet, ipim azaldı. 1, 2 sık iğne, bir arttır. Şimdi gene işaretimizin olduğu yere geldik. 3 sık iğne, bir arttır yapacağız. Arttırmalarımız hep üst üste geldiği için böyle düzgün bir model ortaya çıkacak. 1, 2, 3. Bir önceki arttırdığımın üstüne tekrar 2 tane daha batıyorum. Arttırmış oluyorum. 1, 2, 3. Arttırıyorum. 1, 2, 3. Arttırıyoruz. Evet, şimdi 4 sık iğne bir arttır yapacağız. 1, 2, 3, 4 sık iğne, bir arttır. Şimdi 2 sıra düz öreceğim. 2 sıra düz örmek için işaretimi yerleştiriyorum. Arttırma, eksiltme yapmadan 2 sıra düz bir şekilde örüyoruz. Bir tane, şimdi 4 tane örüyoruz. Bir tane azaltıyoruz. Şu işaretimizi yukarı alayım. 1, 2, 3, 4. Başağın birinin önünden, diğer sık iğnenin başağının arkasından alarak birleştiriyorum. Böylelikle kesmiş oluyorum, azaltmış oluyorum ya da 3, 4, bir tane öndeki sık iğnenin ön tarafından ya ikinci sık iğnenin arka tarafından başakların birinden alıyorum. Azalttım. Şimdi 4 tane daha sık iğne. 3, 4. Evet. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet, şimdi tekrar azaltıyorum. Evet. Ve sırayı tamamladım. Biraz yuvarlandı gördüğünüz gibi. Artık toplanacak. Şimdi 3 sık iğne bir azalt yapacağız. İşareti yukarı çıkartayım. Evet. 1, 2, 3 sık iğne bir azalt. Azaltmaları hep aynı yapıyorum. Böylelikle delik oluşmuyor. Çünkü kadife ve kalın tığla örüldüğü için farklı şekilde azalttığımızda delik oluşuyor. Oradan da elyaflar görünüyor. Güzel olmuyor. O yüzden bu şekilde azaltarak daha hoş görünmesini sağlıyorum. 2, 3. Tekrar 1, 2, 3. Bu sırayı da tamamladıktan sonra 2 sık iğne bir azaltla devam edeceğim. Evet. Şimdi o işaretimi yukarı koyup 2 sık iğne 1, 2 aynı şekilde azaltıyoruz. 2 sık iğne bir azalt. Böyle yuvarlak ayak artık şeklimizi almaya başladı. 2 sık iğne bir azalt. Sırayı tamamlıyoruz. 2 sık iğne bir azaltla. Sık iğne bir azalt. Böylelikle pembe ile olan işlemimizi bitirdik. Şimdi beyaz kadife ipimize geçeceğiz. Buradaki geçişi gösteriyorum. Öyle çekmeden biraz büyük bırakarak iki ilmeğin içinden geçirdim, sıkıştırdım. Şimdi Dümdüz 3 sıra beyazla devam edeceğim. Tabi burada pembeyi kesiyorum artık. Pembeyle işim kalmadı. Kestim. Bu iki ucu bağlayalım ki açılma yapmasın. Böyle sıkıştırıyorum ben iki ucu. Evet, 3 sıra beyazla 18 ilmek, 18 tane sık iğne kaldı burada. Örüyoruz 3 sıra. 3 sıra ördüm. Bir tane azaltacağım şimdi. 17 tane ilmeğim kalacak. Azaltma işlemini gene aynı şekilde yapıyorum. Birini önden, birini arkadan sıkıştırarak evet, bu sırayı tamamlıyorum. Bir tane azaltmıştım. Şimdi iki tane düz öreceğiz. Hiç arttırma, eksiltme yapmadan iki sıra dümdüz 17 ilmek örüyoruz. Azaltmadan sonra evet, iki sıra ördüm. Şimdi birazcık elyaf doldurmamız lazım. Çünkü boyu uzadıkça ayağının toplu olan yerine elyaf ulaşamaz. Zorlanırız o zaman da. Böyle ben bir makas yardımıyla daha rahat yapıyorum böyle. Ve alt kısma doğru elyafları doldurup ayağı dolduralım ki üst taraf örerken sıkıntı yaşamayalım. Elyaflarımızı boncuk elyaf kullanıyorum her zamanki gibi. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi ayağımız, arka ayaklarımız oluşmaya başladı. Şimdi tekrar 17 ilmeğimiz vardı. Şimdi 16 ilmeğimiz kalacak. Bir tane eksiltiyoruz. Evet, bir tane eksilttik. 16 ilmeğimiz kaldı. Bu sırayı tamamlıyoruz 16 ilmek olarak.
Evet. 16 ilmek olarak tamamladıktan sonra 4 sıra düz öreceğiz. Şimdi 16 ilmeği tamamladım ben. İşaretimin olduğu yere geldik. Şurası birleşme noktası ve ben şuraya geldim. Şimdi 4 sıra dümdüz örüp bitiriyoruz ayağımızı. 4 sıra örüyoruz. 4 sıra ördükten sonra ipimizi keseceğiz ve ayağımız tamamlanmış olacak. Gördüğünüz gibi. Ön ayağımızı da bir önceki videoda örmüştük. Şimdi ön ayaklarımız ve arka ayaklarımızla beraber 4 tane ayağımız oldu. Gövdemizi örmeye başlayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.